Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Masumiyet dizisinin kamera arkası karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Kamera arkası çok güzel, eğlenceli görüntüler ve Serkay Tütüncü ve İlayda Alişan'dan yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ve İlayda Alişan çok güzel görünümüyle, çok güzel karesiyle dikkatlerden kaçmak bilmedi ve e, Serkay Tütüncü de aynı şekilde yepyeni kareleri çıkıyor, yepyeni fotoğrafları çıkıyor. Ben de sizler için sundum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Hoşça kalın.